Yok hayır, ben bunu şey yapayım. Ya bu arada ben size çok güzel kaynaklar buldum, bir saniye birkaç şey göstereceğim. Bir saniye size güzel bir şey göstereceğim. Bunu kesin isteyeceksiniz. O yüzden size de atarım. Çok güzel iki tane kaynak buldum. Geçen Watchos istemişti. Ona buldum da ben bunu geçenlerde okumaya başladım da. Bir, yani mesela oyun mu yapacaksınız? Level design'ında daha adam akıllı bir isim olmak istiyorsunuz. 170 sayfa abi. 120 sayfa. Oku. Sabaha kadar oku abi. Ama okuyacaksınız. Cidden okumanız lazım. Bu çok güzel bir kaynak. Oyun level design sistemleri. Daha güzel bir kaynak göstereyim size bu. Level design, oyun dizaynı, sistem dizaynı, platformer dizaynı, strateji game dizaynı, puzzle dizaynı, UI dizaynı, Unity tips and tricks'ler. Aynen. Teamwork'ler, design tool'lar. Ya. Ya. Alın bu da o. Aman Fuat, bu arada Fuat sen de beni izleyerek reklam adam olmuşsun ha. Aman. Evet, bunların hepsini mesela hepsini tasarladın tasarladın. Bok gibi kaldın. Niye? Çünkü kod yazmayı bilmiyorsun. Ne yapıyorsun? Google'a, YouTube'a geliyorsun. Fuatcan Köseoğlu yazıyorsun. Hemen buna giriyorsun.
Konu olarak şimdi biz
Allah aşkına YouTube videosunda şurayı temizle. Bu ne Fuat? Reklam yapıyoruz. Şuna bak. Allah affetsin. İnsan biraz siler. Bu ne? Sil bari tertemiz yap. Gerçi evet, senin şeyin doğal. Sizdenim. Aynen doğru. Senin amacın şey değil. Sizdenim hissini vermek. Doğru, samimi. Samimi halkın adamı. Aynen. Ben mesela bak ikametgah belgesi hala burada. Kimlik fotokopisi. Popcorn Time hala kullanan mı var Fuat ya? Yıl kaç abi? Neyse. Gördüğünüz gibi Fuat'ın böyle bir serisi var. Tavsiye ederim. Cidden tavsiye ederim yani, bu şey olarak, reklam olarak falan değil ama.
Konu olarak şimdi
Playlist yaptın mı Fuat bunları?
Konu olarak şimdi biz
Escape from Tarkov'ları niye koyuyorsun oğlum YouTube'a?
Şu seriyi şey yapmak isterseniz kimseye abone değilim arkadaşlar. Bunlar böyle açık duruyor da ben algoritmamı öyle bir ayarladım ki abone olmamaya odaklı. Cidden bu arada Fuat'ın şeyi çok iyi.
Konu olarak şimdi.
Bu serisi gayet gayet iyi. Kesinlikle tavsiye de ederim. Bugün yaptım mı? Dün yaptın mı Fuat sen? Dün yapmadın değil mi? PUBG TV abi yıllar önce üye olmuştum işte. Dün yapmadın mı? Şöyle yani şöyle yapıyor. Fuat bu sene kendi öğrendi bunların hepsini. Kendi öğrendiği için sizin de o acıları yani ne çekeceğini, ne soracağınızı, ne şey yapacağınızı biliyor. Acayip taze Fuat'ın şey bilgileri. O yüzden de hani hem bir soru cevap olarak direkt yapmak isterseniz işinize yarar. İki şey olarak çok işinize yarar. Aynı zamanda kendi kanalında da Discord kanalında da kod şey var. Direkt Unity grubu var. Orada da soru cevaplar bayağı aktif. O konuda şey yapabilirsiniz. Halkın arasından geldi. Aynen öyle. Aç çekiyorum kodlamada. İşte yani şey konusunda Unity üzerine yoğunlaşacaksanız Fuat o konuda gayet iyi.